Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Granny Escape Together'a devam ediyoruz. Bugün kapı kaçışı yapacağız. Evet, yine Kick'teyiz. Aşağıdan Kick chat'imiz size selamlarını, hi YouTube'larını gönderiyorlar. Kick'ten yayınlarıma katılmak istiyorsanız açıklamadaki bulunan linkten direkt hesap açıp bize katılım sağlayabilirsiniz. Oyunun çıkışına az kaldı. Bir hafta içerisinde oyun çıkacağı gösteriliyor ama ertelenme ihtimali yüksek dediğim gibi. Belki de e, aralığın sonunda veya işte yeni yıla iki bin yirmi beşe bile kalabilir oyun. Bekliyoruz. Oyun çıktığında multiplayer olarak da oyunu oynayacağız. Bu sefer tüm eşyaları bulabilecek miyiz? Day one. Day one. Oyunun game over'ı var mı bilmiyoruz. Oyunu başaramazsam game over'ını da göreceğiz yani. Açıkçası. Şimdi burayı açalım. Hemen hızlıca abi. Oyunu artık bir tık birazcık ezberledik. Evi mevi. Tuvalet temiz arkadaşlar. Not alın. Tuvalete bir daha gitmeye gerek yok. Gittiğimiz yerleri iyi düşünelim. Kaset bulduk. Tamam. Kaset direkt kapının şifresini veriyor. Allah! Tövbe estağfurullah. Kapat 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 kapat. Kapat kapat kapat. Kaset kaset kaset. Gaza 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 gaza. Ödüm koptu abim. O neydi? O neydi kız? İşte elektrik var mı evde? Chat, şifreyi öğreneceğiz şimdi. Bu da çok gerçekçi olmuş ha. Bekliyoruz. Çabuk lan. Hızlı ol. sekiz, dokuz, yedi, beş, beş. Chat yaz. Ya Allah geliyor. sekiz, seksen dokuz, yetmiş beş. Tamam. Tamam, burayı açtık. Nice. Down, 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 down. Kaç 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 kaç. Tamam, kurtulduk kurtulduk kurtulduk. Sıkıntı yok. Hallettik burayı. Şimdi evi araştırmaya devam ki abi. Ee, burada sayfa var, geç. Burada ne var? Ee, Bodrum'a inen yol şu anlık kapalı. Bunun içi boş. Dedeyi daha gö- Aa, bant var. Bant üst kat için gerekli. Tamam. Onun için şuraya atayım bantı. Şu anlık ihtiyacım yok. Boş. Arabaya bakalım. Araba kaçışını yaptık. Arabayla bugün kaçmayacağım arkadaşlar. Aha. Evet. Geçen bölümde bulamadığımız Cutting Pliers'ı bulduk şu anda. Nice. Şimdi bunu gidip hemen açalım. Selam kanki. Şunu kesebiliyoruz mu? Kesemiyoruz. Bu Granny Remake'de vardı. Bunun öbürü nerede? Onu bilmiyoruz. İkinci panel nerede? Aa, o biraz sıkıntı çıkaracak bize. İkinci panel nerede? Hiç biz panel de görmedik. Paneli de görmedik.
Buraya kadar indik de hiçbir şey çıkmadı ya. Ay, araba tekeri çıktı. Geç. Araba tekeri işimize yaramaz. Boş. Boş. Ee? İskelet reiste de bir şey yok. Okey. Burada da bir şey yok. Aa, burası kapalı. Geç. Öbür taraftan açmamız lazım. Granny, Granny'nin yenisini oynuyoruz. Yeni gelenler için tekrar söylüyorum. Granny'nin yeni modelini oynuyoruz. Yeni model. iki bin yirmi beş model Granny oynuyoruz arkadaşlar. Boş. Silah parçası gerek yok. Selamun aleyküm Granny. Aa! Tuzaklandım. Vallahi tuzaklandım. Nereden geldi lan? Kapanı güzel yere koymuş. Tebrik ederim. iki bin yirmi beş model Granny. Adamsın sen. Yapıyorsun bu sporu. Okey. Okey. Hiçbir şey çıkmadı. Şunların arkasında bir şey var mı ya? Allah! Bir saniye. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Don't panic, don't panic. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aman bak şurası şey. Geçen bölüm tuzağa düşürüldük. Ee, burada sadece... Aha. Tornavida bulduk. Tornavida ile iki yer açabiliyoruz. Hemen oraları açacağım. Köpeği etini bulamadık. Mutfağa bakmadık. Mutfağa bakacağız. Mutfakta hemen eti bulacağız. Köpeğe vereceğiz. Daha sonrasında böyle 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 böyle. Bay bay kanki. Tamam. Yürü. İki dakikada haritayı nasıl ezberledik ama? Böyle bir şey yok. Üf. I need a car key. Okay, okay. Okay, okay, okay. Açalım burayı.
Aa, car key. Okey. Bir açalım bagajı, bakalım bagajdan ne çıkacak. Special key çıktı. Nice. Uh, no, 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 no. Special key neredeydi lan? Aa, Bodrum, Bodrum. Bodrum, let's go. Şimdi dedeyle karşılaşacağız. Arkadaşlar. Dedeyi Bodrum'a hapis etmiş Granny Reis. İçerideyiz. Öncelikle şuraya bakalım. Bir şey görebiliyor musunuz mu? Bir şey yok gibi. Yerlerde falan yok. Aa, geldi. Geldi reis, geldi. Adam geldi. Adam adam adam. Selamun aleyküm kardeş. Allah geliyor. <laughs> Sakin ol, sakin ol. Derin nefes al, ver. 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 Aferin. Git buradan, git buradan, git buradan. Çok nef- kötü nefes alıyorsun abim. Ben kaçıyorum. Aa, okey. Burada bir yer var. Aa, benzin. İşimize yarar mı? Yaramaz. Araba için lazım benzin. Geç. Burada ne var? Aa, ben geçen bölüm buraya bakmamışım. Burada böyle bir yer varmış. Oo, burada kapı varmış. Bu ne lan? Demek ki Granny bunu... Granny reis'i buraya kapatmış. Aa, ben geçen bölümde burayı bulmamışız. Demek ki yeni oda varmış. Biz o yüzden kapıyı yapamadık. Aa. Granny'e bak. Dedeyi buraya kapatmış ama dede bir şekilde kaçmış. Enteresan. Burası nereye gidiyor? Oğlum bir sürü yeni o yer gibi bulduk. Burada da bir tane yer var. Burası üst kata çıkıyor. Bura nere? Aa, burası şeye çıkıyor. Demek buraya da girilebiliyor. Vay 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 vay. Her gün yeni bir bilgi. Yeni bir yer bulduk. Neyse, Hammer'ı bulmamız güzel oldu. Bu da ana kapı için gerekli. Bence bu saatten sonra bir şey çıkmaz. Değil mi? Bence çıkmaz. Hadi gidelim.
Sahip çıkalım dede. Dedeyi niye buraya kapatmış acaba? Sorunu neymiş? Granny ile kavga mı ettiler acaba? Kavga etmiş olabilirler. Dede çıkar. Aç abi. Tatlıyı aldım, yukarı çıkıyoruz. Bantı nereye attık? Bant da burada. Tamam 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 tamam. Ee? Bismillah, ölüyorduk. Tamam. Un! Gelme. Gaza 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 gaza. Al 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 al. Al al şunu. Fake at, fake at. Yürü yürü yürü. Allah ya, bir dakika iki dakika bekleyemedin. Bir yandan da etrafa da bakıyorum he. Kapan bırakmış buraya. Vay çakal. Görmedi beni, görmedi beni, görmedi beni, görmedi. Elektrik paneli nerede ya? Tamam. Fuse çıktı. Bu köpek için gerekli ama dediğim gibi ana kapı için gerekli. Evet evet. Ama köpeğin mamasını bulamadık. Burada radyatör var. Ee, başka bir şey yok.
Granny knows where you are.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Ne iyice konuşup? No no no. Okey. Okey kanka. Hadi adios. Şimdi Tornavidayı da buraya da bıraktık. Tornavidayı da götüreceğiz. Venti açacağız. Ama eti bulmamız lazım. I need et lazım. I et. Et burada mı acaba? Et burada değil. Geçen bölüm çok kolay bulmuşuz o zaman eti. Ben buraya niye geldim ya? Yanlış geldik. Yanlış geldik. Çok yanlış geldik. Burada bir şey var mı? Yine benzin bulduk. Oğlum sürekli araba kaçışı parçaları buluyoruz, fark ettiniz mi? Bir şey diyeceğim. Bak yine araba. Allah Allah.
Burayla ilgili bir şey yapmayacağızdır diye düşünüyorum, değil mi? Köpek burada. Çok da bir şey yok. Bize hala bir et... Aa, oh! Kaç kaç kaç. O ne lan? Silah, silah parçası mıydı o? Ya beni sal artık. Kurtulamadım şundan bir. Bu köpeğin eti nerede ya? Biz nereye gitmedik? Biz bir şeyler açmadık ya. Bir şeyler eksik oyunda. Oyunda ne eksik? Aşağı çok bakmadım galiba. Dedenin mekanında bir şey var mıydı? Bir daha bakacağım. Dedenin mekanını kontrol ediyoruz tekrar. Oradan ses geldiği için oradan gitmiyorum. Oğlum ben bunu görmemişim. Save key varmış. Save key lazım. E, Okey. Geliyor. Anahtar bulduk. Padlock nice. Kapı için gerekli. Ne haber kanka? Şimdi ne kaldı? Master key yok piyasada. Ee, Master key bulmamız gerekiyor. Bir elektrik paneli arıyoruz. Onun dışında eti arıyoruz. Aslında çok fazla var şu an. Et nerede? Garip. Bir daha aşağı iniyorum. Bakmadığım yerler var galiba.
Burada benzin. Allah'ım. Kumandayı da bulmadık değil mi? Kumandalı odayı da bulmadık. Kumandayı da bulmadık oğlum. Kumanda kayıp. Kalp. Bura nere? Ha burası şey. Geç. Burada batarya var. Ee, burada şey bulduk. Geç. Burada bir şey bulmadık değil mi? Yok. İyice detaylıca bakalım da. Sağ mı sol mu? Tamam, burası aynı yer. Aynı yere çıkıyor. Benzine çıktık gene. Burası tünel. Tamam. Geç. Burası başka bir yer ama bir şey çıkmadı. Ay. Git gel yapıyor. Oğlum buna basıyordum az daha. Woo! Seni çirkin şey seni. Eski Granny'de örümcek vardı, şimdi ise köpek. Yakında kedi de gelir. Büyük ihtimalle kanalıma. Gidemiyorum. Beni sal, beni sal. Neyse kurtulduk, tamam. Tamam, buraya baktık. Burada bir şey bulamadık. Geç, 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 geç. Şimdi etrafa bakmaya devam ki. Elektrik paneli nerede? Ben elektrik paneli olsam nerede olurum? Burada olurum. Burada yok. Ee, evet. Girmediğim bir yer var galiba. Kesinlikle girmediğim bir yer var. Bu kadar bulamamam imkansız. Bu işte bir yanlışlık var ya. Üst kat mı? Bakacağım üst kata daha, durun. Buralara baktık. Detaylıca inceledik. Enteresan. Belki buradadır diye baktım da. Yok abim, burada da yok ya. Tuvalette de bir şey yok. La bu et nerede? Et nerede? Köpeğe et vereceğiz. Delireceğim.
Bir şeydi. Bir, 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 bir dakika. Bir şey aklıma geldi. Bir şey deneyeceğim. Granny'deki kalpli anahtar olayına döndü. Vallahi öyle oldu ya. Burada var mı bir şey? Ya nasıl bir şey yok? Bir şey olması lazım hocam. Bir şey olmaması imkansız oğlum. Tezgahın üstünde mi et? La buradaymış işte. Bulduk. Bulduk chat, tamam, okey. Don't panic. Yanından geçmişiz, haberimiz yok ya. Tamam. Bu kilidi de açacağız şimdi. Allah. Açamayacağız. Ya da açacağız biz. Aa! Oğlum burada bir yer daha var lan. Şimdi eti ilk önce köpeğe vereceğiz. Köpeği kapatacağız. Ondan sonra açacağız. Sonra kapının bir kilidi daha açılıyor. Sadece iki kilit kalıyor. Master Key ile ee, o elektrik paneli. Acaba nerede onlar da? O da ayrı bir konu. Asıl soru o. Tamam, kolaydı. Kapattık bunu da. Arabaya gidiyorum. Tornavidayı alacağım. Arabaya gidelim. Koş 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 koş. Allah, bir şey zannettim. Burada bir şey var zannettim. Tövbe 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 tövbe. Tornavida, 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 tornavida. Yürü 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 yürü. Al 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 al. Go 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 go. Geri geri geri. Nice. Granny ne haber? Nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor hayat? Mutfak temiz. Mutfakta bir şey yok. Oh! İyi tuzak he. Efsane tuzak. Harika koymuş tuzağı. Tebrik etmek lazım Granny'yi. Neyse, Allah'tan gelmedi. İçerideyiz. Belki bize bir şey verir burada. Aa, karpuz çıktı. Nice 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 nice. Tamam, birinci kilit açıldı. Karpuzumuzu alalım. Bunun içinden Master Key çıkarsa easy peasy.
I'll find you. <laughs>
Okey. Evet, bu arada oyunun eksikliklerinden bir tanesi çıkış animasyonları yok. Abi şöyle güzel bir animasyon yapın ya. Biz onun için oynuyoruz oyunları. Direkt yazı geçiyorlar. Şey, kazandınız. <laughs> Çok güzel. Biz öyle şeyler istemiyoruz abi. Ver ya abi bize şov yapın şöyle güzelce. Bunun içinden Master Key çıkar mı? Çıkar mı? Olur mu? Olur mu? Yoksa yoksa? Nerede nerede nerede? Aha, Master Key verdi. Arkadaşlar elektrik paneli. Acil elektrik paneli gören var mı? Ne olur bulun ya. Please please. Elektrik paneline ihtiyacımız var. Elektrik. Duvarlara bakacağız. Full duvar bakacağız. Oyun bitti lan. Arkadaşlar gerek kalmadı. Demek ki onu yapmamışlar daha.
I have something sweet for you.
Bitirişinin animasyonunu yapmamışlar. O olsun. Ama yani beta'da. Ama inşallah tam sürüm çıktığında buraya güzel bir animasyon eklerler. Oyun yapımcısı bizi izliyorsan I need animasyon. Animation. Animation lazım bize. Animasyon ekle ending'e. Okey? Oyunun game over'ı var mı onu bile bilmiyoruz. Büyük ihtimalle game over yazıp geçiyor büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Sonraki bölümlerde bir daha bakarız. Devamının gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle güzel bir beğeni bekliyorum yine bu bölüm içinde. Eğer bu bölüm içinde şöyle bir beş binden fazla bir beğeni gelirse bu oyunun Hard, Extreme, onu geçtim, multiplayer versiyonlarını da getiririz arkadaşlar tam sürümü çıktığında. Oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir konuşalım. Oyunu geliştirmesinde biz de katkıda bulunalım. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bye bye.
It's running.